Isınma bizim biraz sıkıntı, açık ayağı komple dükkanların hepsi açık burada. O yüzden sıkıntı, elektrik ısınıyoruz. Bazı arkadaşlarımızda soba var ama dükkanlar büyük olduğu için onlar da var. Ben de dükkan çok küçük olduğu için bize soba olayı olmuyor. Onun için biz elektrikle ısınıyoruz. Zorluyor yani. Hava serin, soğuk, soğuk yani. Netice itibariyle tabii zorluyor. Kesinlikle zorluyor yani. Ya kışın zorluğu sadece soğuktur ya. Böyle bir bariz bir zorluğu yoktur. Yani iş olarak da yani kış sezonu biraz daha yaz sezonuna göre hareketlidir. Çünkü botlar çıktığı anda harekete başlıyor. Sezon değişimi her zaman iyidir yani. Günüm zaten çayla işte sıcak şeyler ısınıyoruz. Başka bir şey yok yani burada. Öyle e, hamşam ısınacak bir şeyin yok zaten. Bir elektrik sobası, o da kendini ısıtıyor ancak zaten. Dizleri ısıtıyorsun o kadar. Kışın sıcak çay da her zaman iyidir yani.
Ocak var, yaktım. İçeride çalışıyorum. Bugün şu soğuktu hissettim yani. Onun için içeri girdim. Genelde güzel giyinmeye çalışıyoruz. Tabii içeride devamlı ocağı yakıyoruz. Ee, bıçak üzerinde çalışıyorum. Bileme tamiratı, ondan sonra işte şemsiye tamiri. Bunları yapıyoruz. Şemsiye tamirinden bölge tamircisiyim ha. <laughs> Şehir dışından dahi gelir yani. Ceryan ocak var bak. Onunla işte devam ediyoruz böyle. Ceryan biraz geliyor ama gelse de tabii bizim için gerekli oluyor. Kullanıyoruz yani. Çay içimi ısıtıyor. Yani çayda deyip de ellerim ısıtacak halim yok yani. Ama yani zaten içeride şu andaki iklim güzel. Dükkanın içerisi böyle soğuk da değil. Çay içiyoruz. Böyle gidiyoruz yani. Önlemimiz ocağımız. <laughs> Isıtıyor bizi. Böyle tıkır diyoruz işte, yavaş yavaş götürüyoruz yani.
Tutuşu, derinin duruşu. Ustam şahanesin ya. Allah senden razı olsun.